Öncülüğünü de Mahmud isminde büyük filin yaptığı orduyla beraber Kabe-i Muazzama'ya doğru yöneliyor. Bir noktaya geldiğinde Mahmud ismindeki fil, öncü fil, Kabe bu tarafta. Sağ, sol ve arka tarafa döndürdüğü zaman Mahmud ismindeki fil, öncü fil adımını atıyor, hareket ediyor. Kabe-i Muazzama tarafına yönlendirdiği zaman fil fil olmasına rağmen adımını bile atmıyor. Çünkü Yemen kralı o zalimden daha akıllı, daha bilinçli, daha şuurlu. Beytullah'ın yönüne döndürdüğü zaman adımını atmıyor, diğer üç yöne yönlendirdiği zaman hareket ediyor. Tabii bu olay kralı çıldırtıyor. Çılgına dönüyor, çılgına. Nasıl olur da bu Kabe tarafına döndürdüğüm zaman nasıl olur da gitmez bu fil diye çılgına dönüyor. Bugünkü çılgınların çıldırdığı gibi çıldırıyor. Tabii her şeyi yoktan var eden, biz insanoğlu bir damla sudan halk eden, Beytullah'ın esas sahibi Cenab-ı Hak Kabe'sini korumaz mı? O nasıl ki gövde gösterisi, sözüm ona kendinin güçlü olduğunu göstermek için nasıl ki büyük hayvanların en büyüğü olan fil ordusunu tercih ettiyse, Cenab-ı Hak da onun karşısında Elem yec'al keydehum fi tatlilin ve ersele aleyhim tayran ebabil. Cenab-ı Hak da ebabil kuşlarını gönderiyor. Nereye? Fil ordusunun üzerine. Bu ebabil kuşları ki serçe kadar kuşlar. Kırlangıç deriz, serçe deriz. Köylüyüz hepimiz. Köyden geldik. Harmanları biliriz. Harman zamanında o kuşlar, kırlangıç kuşları filan, harman kuşları filan döner ya etrafta. Onlara benzer bir kuş, ebabil kuşları. Ufak serçe. Ama sadece kuşları göndermekle Kalmıyor Cenab-ı Hak. Minsiccil denen pişmiş tuğladan, nohuttan küçük, mercimekten büyük taşlar olduğu halde. Minsiccil, pişmiş tuğladan taşlar olduğu halde ağızlarında her kuşun ağzındaki taşın üzerinde hangi Johnny'ye, hangi Tony'ye, hangi bilmem neye atılacaksa atacağı askerin, sözüm ona, fil ordusunun, fillerin üzerindeki askerlerin isimleri, künyeleri yazılı olduğu halde ebabil kuşları fil ordusunun üzerine geliyor. Sen ki Kabe'yi yıkacaksın hain. Sen ki Beytullah'ı yok edeceksin, San'a şehrindeki yaptırmış olduğun şaşalı, şatafatlı, süslü püslü kiliseye insanları döndüreceksin. Sen misin böyle düşünen? Ebabil kuşları geliyor, o minsicil denilen pişmiş tuğladan isimleri, künyeleri yazılı olduğu halde ağızlarındaki taşlarda hangi askere atacak belli. İşte güdümlü mermi, güdümlü füze, güdümlü bilmem ne, güdümlü bilmem ne şu anda teknoloji bulduk bulduk ettik diye yapıyorlar ya. İşte ebabil kuşlarının ağzındaki taşlardan faydalanıyorlar. Ve ebabil kuşları geliyor fil ordusunun üzerine. İğnenin deliğine dahi girse atacağı askeri buluyor ve o mercimekten büyük, nohuttan küçük olan minsicil diye geçen suredeki o taşları bıraktığında, sözüm ona, filin üzerindeki askeri deliyor. Fili deliyor ve toprağa isabet ediyor. Keasfin me'kül. Onları yenmiş ekin sapı gibi yapıyor. Görüyor musunuz Cenab-ı Hakk'ın gücünü? İşte bizler dinimizde sağlam olalım. İnancımızda sağlam olalım. İmanımızda sağlam olalım. Allah'a kul, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olalım ki Cenab-ı Hak bizimle beraberdir. İnananlarla beraberdir. Yeter ki biz kula kulluk değil, Allah'a kulluk yapalım. Yoksa, yoksa elhamdülillah kime sorsak şu cami-i şerife gelen veya şu anda gelmek üzere olan dışarıdaki kardeşlerim de dahil, kime sorsak Müslüman mısın? Elhamdülillah. Ne zamandan beri? Galip beladan beri. Elhamdülillah. Demez miyiz? Deriz. Çünkü Allah'a kul olmak, onun kitabına tabi olmak, onun peygamberine ümmet olabilmek şerefine nail olan ümmetiz biz. Bizim bulunduğumuz mevkiye peygamberler dahi gıpta etmektedir değerli kardeşlerim. Eğer ki biz bulunduğumuz mevkiyi, bulunduğumuz yeri, sahip olduğumuz nimeti bir fark edebilsek, peygamberler dahi ne olurdu ya Rabbi, bizleri ahir zaman peygamberine ümmet olabilseydik diye dua ve niyazda bulunmuşlardır. Öyle bir yerdeyiz ki değeri biçilmez, pahası biçilmez. Öyle bir nimete sahibiz ki, ama ve lakin bir türlü kavanoz şurada duruyor. Bir kavanoz bal var. Balın ağzı da sıkı bir şekilde kapağıyla kapatılmış. Biz diyoruz ki bu kavanozda bal var. Balın tadını anlatmakla, izah etmekle bitiremiyoruz. Diyoruz ki bu kavanozda bal var. Kavanozun etrafına çalıyoruz parmağımızı, sürüyoruz ağzımıza. Cam tadı gelir, bal tadı gelmez. Bir de hafif tozlu yerde durduysa biraz da toz tadı gelir. Esnaf biraz daha iyi bakmadıysa tezgahtaki malına iyice toz yudumlamış oluruz kavanoza elimizi sürdükçe. Ne kadar da acıymış diyoruz. Ne kadar da çirkin bir tadı varmış diyoruz. Değil mi? Oysa biz kavanozun dışındaki tozları sinip Silip parmaklayıp parmaklayıp yudumluyoruz. Ey Müslüman kardeşim, bir gün o kavanozun kapağını açıp da o bala parmağımızı bandırıp da ağzımıza almıyoruz ki balın tadının farkında olalım. Hep kavanozun etrafında dolaşan arılar gibi vızırdayıp duruyoruz. Bir türlü kapağı açamıyoruz, açmıyoruz. Ama Müslümanız. Ama diyoruz ki biz balı tadacağız diyoruz. Ama bir türlü balın kapağını, vazonun, vazonun kapağını açıp da içerideki balın tadına varamıyoruz.